Arkadaşlar merhaba. Bugün Simon Diyor Ki oyununu oynuyoruz. Simon Says, yani Simon'un dediklerini yapacağız.
Başladı başladı, gelin gelin.
Bakalım biraz aramızda rekabet olacak ama kim kazanacak çok merak ediyoruz.
Bunlar başlamış.
Baba benim yüzüme baktırma, tamam mı? Yüz içime.
Tamam, ben sana okuyacağım. Size okuyacağım ben ne dediğini.
Baba sen yüz içime baktırma, tamam mı? O plaket gelince göstereceğim, altın plaket.
Tamam.
Neden gidemiyoruz?
Şimdi bir sonraki turun başlangıcına katılıyor diyor. Bekleyelim bakalım.
Gidemiyoruz. Aa bitti.
Evet, başladık. Şu an ama yarım enfekte olanlara dokunma diyor.
Aa burada ne diyor baba?
Aa, zombilere dokunma diyor.
Aa!
Zombilere dokunma.
Ama geç okudun.
Tamam. Şu an bu zaten biz oyunun yarısına girdik. O yüzden bir şey olmaz.
Bu puanlar ne?
Aradaki puanları da toplarsan kimin birinci olacağını göreceğiz.
Şunların
Zombilere dokunma ve bitti.
bitti.
Bakalım kim birinci olmuş?
Ben olamadım.
Aa baba üçüncüsü.
Denmir birinci olmuş. Ben üçüncü olmuşum.
Aa.
Yappisto.
Bir sonraki oyuna geçiyoruz. Hadi bakalım. Dördüncü tur. Biz zaten yarın bilyelerimi bul. Bilyeleri bulun. Meşeleri, bilyeleri.
Bilye. Bilye ne demek?
Yerdeki renkli olan topları bulun.
Burada.
Yok ki.
Burada.
Yerde, yerde.
Bir sürü var.
Ben iki tane.
El feneriyle dolaş.
Ben sana
Evet bak çok güzel saklamışlar.
Evet.
İki tane buldum.
Ve ben galiba hiç bulamadım. Bakalım.
Ben buldum.
Ata ikinci 8
Ata ikinci.
Aa.
puanla. Ata süpersin. Tebrik ediyoruz.
Gel de
Son tur.
bunu bakmamıştım.
Doğru sona ulaş diyor.
Nasıl?
Doğru sona ulaş.
Yani doğru.
Ha, bebek sen bebeklerin olduğu yerden gideceksin.
Ha.
Burası.
Of.
Ana
Neysen? O yanlış yerden.
Çok kolaymış.
Yanlış yerden.
Çok kolaymış. Ben kesin birinciyim.
Roket. Roketlerin oraya. Roketlerin oraya hemen.
Ben kesin birinciyim.
Tekrardan.
ben üç defa.
Ya.
Bakalım. Yine Denmir birinci olmuş.
Aa.
Ata yine aynı puanla ama Ata sen yine birincisin.
Ya. Aa.
Süpersin.
Birinciyim.
Şu an toplamda
Ata üçüncü.
Nasıl?
Ata üçüncü oldun oyunun yarısından girdiğimiz halde.
Oh.
5 tane para verdi sana. Ama biz bu alıştırma oyunuydu. Tekrar gidiyoruz.
Evet.
Çok iyiymiş bu oyun.
Nerede? Evet, ben de çok beğendim.
Baba paralarını al oynadığın oyunlardan.
Evet.
Bak burada bir sürü oyun var daha.
Bence de. Nereye gidiyoruz şimdi?
Bak baba.
Lobiye mi gidiyoruz?
Yok abi gitmeyelim bari.
Nereye gidiyoruz peki?
Lobi lobi.
Hadi lobiye gideceğiz. Oradan oyna.
Ata senin üstüne bindi.
Hadi gel oyna.
Gel bir şey var.
Hadi oyna kısmına.
Gel ok var, ok var. Ben bir şey açıyorum.
Sen açabiliyorsun, biz açamıyoruz.
Açtım. Evet. Açtım, ne çıktı?
Aç bakalım hadi.
Ne çıktı?
Keşke ben de.
Hadi.
Aa hareket çıktı.
Aa, ben de kutu açabiliyorum.
Hadi gelin buraya, yeni oyuna girelim.
Bu ne diyor?
Buradan puanlıyorum.
Baba hareket çıktı.
Tamam.
Göstereyim mi? Bak.
Tamam.
Bak. Baba bak söyle hareketi.
Tamam. Hadi ben oyuna başlıyorum.
Bak.
Ben başladım.
Su.
Ben şuradan şu kutuyu açabilirmişim.
Gözüme bak.
Baba biz başlamadık.
Girdiniz mi? Girmeyin.
Ben girmedim.
Geliyorum ben hemen.
Baba bak bak. Su.
Tamam hadi gel. Başlıyorum. Galiba bizim üstümüzdeki de levelimiz. Alp girdin mi?
Ben 8 levelim.
Ben girdim.
Biz giremedik.
Tamam biz de geliyoruz.
Biz gelemedik.
Geliyoruz geliyoruz.
Ben kaçıncıyım?
Tablo açıldı.
Ana ikinciyim.
Aşağıda mısın? İkinci. Sen niye bizi beklemeden girdin? Hah.
Ha gir.
18 puan.
Bu ne?
Bu ne?
Olmadı.
Kolun üstünden atla diyor. Kolun üstünden atla.
Kol yok ki.
Hangi kolun? Evet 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 evet.
Aa!
Kolun üstünden atla. Çok iyi.
<laughs>
Birinci. Aa!
Ne oldu? Bitti mi?
Bana tekme attı.
Ben ölmüyorum.
Şunları topla, şunları topla.
Aa!
Ya ben atlamıyorum, burada kenarda bekliyorum.
Of. Niye? Ama puan alamazsın ki.
Anladım.
Bak ortadaki puanları alman lazım.
Birinciyim. Birinciyim.
Atapişto!
Bir.
Sü! Harikasın Ata. Ben de üçüncü olmuşum. Burada şeyleri mi kıracağız?
Neler?
Saymaya hazırlan. Kaç tane olduğunu.
Sayma. Neyi defter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Neyi sayacağız? Kaç tane defter var? 9. Ben buldum. Kaç tane çekiç var? 2, 4, 6, 7, 8. 8'e basın, 8'e basın. Ben size söyleyeceğim.
Ya baba ya ben geç bastım bir şeye.
Kaç tane makas var? Makaslar nerede? 1, 2, 3, 4 tane.
5, 5.
5 tane.
Baba ben bir tane yanlış yaptım.
Birinciyim.
Kazanan John Pişto.
Ya! Nasıl bir tane yanlış yaptım?
Bir de yanlıştan ziyade kim daha çok önce yapacak diye.
Ben iki tane yanlış.
Söylediğimi seçmeye hazırlan diyor.
Abim bunu izlemiş.
Hadi bakalım.
Çember.
Çember. Hangisi çember?
Üçgen mi?
Aa!
Ay.
Yıldız nesnesini seç.
Ya yanlış yaptım.
Yıldız. Evet, en sağdaki yıldız.
Çok zor.
Evet, şaşırtıyor. Elması seç diyor. Elmas.
Elmas. Ya elma.
Hayır, elmas en sağdaydı.
Ya ben bunu seçtim.
Baba!
Kazanan
Biz üstünde yazanları seçtik.
Bu nasıl bir oyun? Ben seçtim elması.
ama üstünde yazanı değil, şeklini.
O üstünde yazanları değil. Ha.
Son tur.
Lan.
Kıyafetimi koplayın. İtfaiyeci kıyafeti yapacağız. Hangisi itfaiyeci?
Bunu giy.
Kafasına.
Hayır dur.
Hayır.
Bunu giy.
Ben çıplak kalacağım.
Niye?
Bunu giy.
Ben yaptım.
Yaptım abi.
Ben olmadı mı?
Yaptım da bunu. Bunu giyemiyorum.
Birinciyi evet.
Hayır. O birinci. Evet, birinci.
Birinciyim.
Çok iyi. Toplamda kim birinci?
Aa!
Ata yine üçüncü. Ben birinci olduğum halde. Bak kız ne güzel dans ediyor.
Vallahi ya.
Çok iyiymiş. Hadi lobiye.
14 levelim.
Hadi lobiye koşun.
Ben lobiye gitmiyorum.
Koşun. Oyuna gire bak. Hemen oyuna girmemiz lazım ama. Hemen gelin.
Bak ben şuradaki altınları alayım.
Hemen gel, hemen gel. Oyun başlıyor.
Başlıyor mu?
Evet. Oynaya gelin.
Dur geleyim. Oynadım.
30, 36, 35 saniye sonra başlıyor.
Bak bak benim ya. Ronaldo hareketimi yapayım.
32, 31, 30,
Şu üstümüzdeki yazan da levelimiz galiba.
Oh my god. Oh my god. Bu ne?
1, 2.
Aa, oyun seçebiliyoruz.
19 saniye sonra. Gerçekten. Bak bu arada beklerken şuralardan yine parkur yapabiliyorsun.
Aa,
Aa baba ben şu göğüs seçiyorum.
Sıkılmamak için.
sivilce patlat.
O sivilce patlattı, çok iğrenç bir oyun.
Evet.
Evet ya. Ben seçtim hepsini.
Bak ben parkur yapıyorum o sırada.
Bu ne?
Evet. Birinci tur.
Lan kaç tane?
Klonları dondur. Nasıl donduracağız? Ha evet.
Bunları basarak mı?
Benim bir tane klonum kaldı.
O nasıl olacak?
Dondurdum hepsini.
Dur bakayım.
Ben de mi dondum? Ne oldu?
Sonra kadar hiç... Aa!
Gelin lan.
Bir sürü varmış. Bir sürü varmış daha. Bir sürü.
Benim başka kalmadı. Kazandım.
Baba ben de dondum.
Birinciyim. Kesin birinciyim.
Kazanan Alp.
Evet birinciyim.
Alp birinci.
Na ikinciyim.
Sen ikincisin. Tebrik ediyorum Alp seni.
İkinciyim ya.
Uy.
Şimdi kartopu savaşı. Kartopu atın hadi.
Hı, hı. Bunları açacağız bunlara.
Kimlere atıyoruz? Sarılara mı atıyoruz? Evet, sarıları vuracağız.
Al sana.
2.
Ya birisi bana attı. Ah! Birbirlerimize de atabiliyoruz. Allah Allah kız.
Nerede sarılar? Evet, sarılar bitti.
Ya bana hep atıyorlar.
Atamıyorum ki.
Evet birileri bize vuruyor.
Nasıl?
Öyle baba birbirlerimizi de öldürebiliyor.
Evet. Ben size atmıyorum arkadaşlar.
Ben bir puan bile alamadım daha.
Ben babamı atacağım.
Bakalım kim birinci?
Ben değilimdir.
Campiştof.
Ben kaçıncıyım?
Ya birinci, üçüncü bile değilim.
Harika.
Bu sefer ben yalnız.
Bu ne?
Zirveye çık. Zirveye. Evet evet, en üste çıkacaksınız. Arkadaşlar en üste.
Ya
Aa.
En üste.
Ya.
Siz bu parkur oyunlarını seversiniz.
hele ben
Ya ben niye çıkamıyorum?
çıktım. Birinciyim.
Bekle, en üste çık bekle.
Birinciyim.
İkinciyim.
Hayır ikinci başka birisi. Birinciyim. Evet.
Oo, sizi tebrik ediyorum.
Oh my god.
Alkışlıyorum sizi arkadaşlar.
Ben.
Şimdi hayaletlere ışık ver.
Bu ne?
Şurada hayaletler var.
Ben verdim.
Nerede hayaletler? Of, hayaletler burada. Evet.
Hayaletler mi sadece?
Beyaz. Evet, beyaz hayaletlere. Galiba ben birinciyim arkadaşlar.
İnsanlara.
Baba o
İnsanlara değil. Bence ben birinciyim arkadaşlar.
İnsanlar üstümüzde.
Her iddiasına girelim arkadaşlar.
Ben bir tane bile alamadım.
Nerede bu hayaletler?
Ben kesin üçüncü bile değil.
Bakayım. Kazanan Campiştof.
Ben üçüncü bile değilim.
Huzurunuzda Spidey.
Ben üçüncü bile değilim ya.
Ben ikinciyim.
Son tur.
Bu çok kötü.
Diğer tarafa geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Nasıl geçeceğiz? Nereden?
Parkurdan.
Lan.
Ya.
Ay. Ha, üzerlerinden.
Ya çok zor.
Ya adam tık diye geçti.
İkinciyim.
Ve ben de son üçüncü değilim.
<laughs> Bence üçüncü benim Ata.
Bence de.
Ata üçüncü benim bence.
Aa, düştüm.
Bakayım.
Evet, üçüncü.
Bir.
Aa, daha devam etmiyor.
Evet.
Nerede?
Bakın ikinciyim.
Evet, tebrik ediyorum.
Evet.
Ve genel kazanan kim? Ona bakıyoruz. Genel kazanan
Üçüncüyüm. Ya.
Aa, üçüncüyüm. Baba üçüncüyüm.
Goril. Evet, oyuncu üçlü kanalından iki kişi şeye çıktı.
Ya ben 7 defa çıktım.
Kürsüye çıktı. Benim 20 oldu levelim.
Hatta ben 2 defa çıktım.
Benim 20 oldu levelim.
Ben 2 defa çıktım.
Benim 17.
Hadi 43 saniye sonra diğer oyun başlıyor.
Bu arada ben 2 defa çıktım.
Son oyunu yapalım bakalım. Kim birinci olacak?
Hayır ya, son oyun değil.
Evet, son oyun olma.
Güzel. Ben çok gözü sekiyorum.
Siz bu oyunu beğendiniz değil mi?
Evet.
Baba vallahi bu oyunu yapana Allah onun, vallahi Allah onun tüm dualarını kabul etsin, amin.
O zaman arkadaşlara söyleyelim. Kaç like gelir bu oyuna?
150 milyon, 150 milyon trilyon, 50 milyon trilyon milyon.
Arkadaşlar Alp bence biraz abarttı. Bence bu oyuna 100 like gelirse biz çok mutlu oluruz.
Hayır 100 değil. Baba altın plaket alınca yüzümü göster.
Oyun başlıyor.
Bak.
Oyun başlıyor.
Evet.
İlk tur.
Altın plaketi alınca
Ne?
Söylüyorum. Söylediğim numarada dur.
Kaç ki numara? 3 demek.
3. 3'te durun.
Oha!
ah be!
3 dakika değil mi?
3'te. 3 saniyede. En yakın kim?
Ve en uzağım.
Bu Ben
Hazır ol. 5'te dur.
aha 93'te durdum.
Niye bastın bir daha? 5'te duracaksın. Ay 4 sek.
93'te durdum.
Oo!
93'te durdum.
Kim aldı 5 puanı?
2 puan aldım.
93'te durdum.
Bir daha son.
Kaçta?
6'da dur.
6'dan çok iyi.
Bekle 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 bekle.
Ben saniyede duracağız zannediyorum.
Bas. 6.20.
Ya 6:40.
Kim birinci oldu?
Ya ben bile değilimdir kesin. Üçüncü bile olamam ben.
Bakıyoruz. Kazanan John Pisto.
Kaçıncıyım ben?
Harika. Huzurlarınızda alkışlayın beni arkadaşlar.
Alkışladım da bitti.
Alkışlamıyorum.
Ya.
Ben alkışladım.
Kafalarımdan kaç.
Al.
Kafalar geliyor. Kafalardan kaçın.
Başka. Ha, tutacağız tutacağız.
Kaç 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 kaç. Kafalardan kaç.
Bu ne biçim bir yürümek?
Paraları da puanları da toplayın.
Aa, -1 oldum.
Puanları toplayın. Puanları.
Puanları toplamıyorum.
Ortadaki puanları toplayın.
Toplamıyorum. Ne yapayım?
Ya kesin.
Can Pisto huzurlarınızda.
İkinciyim.
Alkışlamıyorum.
İkinciyim ya.
<laughs>
Ya yanlışlıkla alkışlıyorum ya.
Evet, alkışlayın beni, alkışlayın.
Ha.
Ben aldım. Lan.
Evet.
Olumlu kelimeleri topla. Olumlu kelimeleri.
Ne demek o?
Olumlu.
O ne demek?
Şampiyon. Şampiyon. Wow.
Biraz.
Çirkin.
Ben.
Şaşırt. Şampiyon.
Ben bayağı bir oldum baba.
Acaba kırmızılar kazanan goril ikinci ata.
Benim. Ya. Alkışlama.
Hadi bakalım. Dördüncü tur. Müzik otur durduğunda söylediğim yere otur. Evet. Biz bu oyunu oynuyoruz. Osuruk yastığına otur. <laughs> Osuruk yastığına otur.
Aa!
Osura osura.
Ay kaybettim.
Ben oturdum.
Bir daha.
Neye?
Söyleyeceğim.
Yapacağım.
Tahta otur.
Hı.
Ya ayakta kaldım ben ya.
Hayatta kaldım.
Ayakta kaldım. Son kez bir daha.
Neye oturacağım?
Tuvalet.
Bence tuvalete. <laughs> Ben tuvaletin yanındayım.
Ben de.
Dışkıya otur.
Düşkü ne?
Kaka.
Aa!
Aa evet, bence tuvalete.
Yok tuvalete değilmiş, buymuş. Kazanan ben.
Kazanan goril.
Ya ikinciyim.
Alkış.
Alkışlıyor. Alkış.
Alkışlamıyorum. Ne yapacağım?
4.
Son tur.
Bu ne?
En büyük sayıyı al.
En büyük sayı. 5.
6.
Ben neredeyim?
Aa! 6. 6.
Ah be.
6'dayım ben. Evet. Şu.
Bakalım, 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 bakalım.
Ya -1.
Ah be. 4.
-1'de durdum.
6. Nasıl?
Evet.
Evet 9.
9.
9.
Kazanan kim?
Kazanan
Abi ben. Herkes birinci.
Ata Alp birinci.
Sonra kaçın.
Evet bakalım.
Ya ikinciyim.
Birinci goril.
Ah be.
Tebrik ediyoruz ve alkışlıyoruz.
Ya bu ne kadar güçlü bir köpekmiş.
Ben de üçüncüyüm.
Arkadaşlar bu oyunu çok sevdik. Bu oyunun ikincisi kesin gelecek. Ama şimdi burada bitiriyoruz. Herkese bay bay.